Bugün kuşunuz se- sizi seviyor mu ve güveniyor mu onu test edeceğiz. İlk öncelikle sizin ona dokunmanıza ve sevmenize, öpmenize izin veriyorsa sizi seviyordur ve güveniyordur. İkincisi, elinizi kuşunuzun üstünde bekletiyorsanız ve kuşunuz hiçbir şey yapmıyorsa size güveniyordur. Eğer ama kaçışıyorsa veya ısırmaya çalışıyorsa güvenmiyordur. Siz odadan çıkarken sürekli bağırıyorsa ve uçuşuyorsa gitmenizi istemiyordur ve seviyordur. Siz geldiğinizde kuşunuz bir kafesin içinde bir sağa bir sola gidiyorsa ve ötüyorsa sizi seviyordur. Siz kuşunuzun yanına gidip bir şeyler dediğinizde tellere konup sizi dinliyorsa seviyordur. Elinizle yem verdiğinizde eğer yiyorsa size güveniyordur, seviyordur. Üstelik bağınızı da güçlendirir. Arada sırada kuşunuzu saldığınız zamanlarda gelip üzerinize bir yere konup sizinle vakit geçirmek istiyorsa sizi seviyordur ve ilgi istiyordur. Peki sizin kuşlarınız sizi seviyor mu?